Şu kanlı zalimin ettigi isler, garip bülbül gibi zar eyler beni. Yağmur gibi yağar başıma taşlar. Dostum bir fiskesi yaralar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Dost beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Dostum bir fiskesi yaralar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Dost beni, beni, yar beni, beni, beni.
Birazdan kızım çıkacak bu kapıdan. Birazdan kızım gidecek bu evden. Ne yapmalıyım, ne etmeliyim bilmiyorum ki. Of Gizem'im, of Ceylan'ım, her şeyim, canım, dünüm, bugünüm, yarınım, yarınım, yarınım. Ne hayaller kurdum sen bu kapıdan çıkarken. Ben dik duracak, hiç ağlamayacak, gaddarlığımın en aşinasını sen bu kapıdan çıkarken yaşayacaktım. Ama olmadı be kızım. Ama olmadı. Ben sana sarılamadım. Ben senin gözüne bakıp doya doya ağlamak istedim. Yapamadım be kızım. Yapamadım be kızım. Yapamadım be kızım.
Dar günümde dost düşmanım bel oldu. On derdim var ise şimdi el oldu. Ecel fermanı boynuma takıldı. Gerek asa gerek vuralar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Dost beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Gerek asa gerek vuralar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Dost beni, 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 yar beni, beni, beni.
Şimdi düğün zamanına kadar gerçekten hiç farkına varmamıştım babamı ne kadar sevdiğimi. Hani gelin olacağımı fark ettiğim an, babamdan kopacağımı fark ettiğim an, babamı daha çok sevmeye başladım. Daha çok değerini bilmeye başladım. Şimdiden onları çok özlüyorum. Eve bir daha ya misafir olarak gideceğim artık. Bundan sonra zaten öbür şekilde gidemiyorum. Kendi evim değil çünkü artık. Annemi babamı çok seviyorum. İyi ki varlar, iyi ki benim ailemler. İyi ki bugüne kadar benim her zaman yanımda oldular. Babam hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadı. Hiçbir zaman beni yalnız bırakmadı. Hep her kararımın arkasında durdu, bana yardım etti. Allah'ım herkese inşallah böyle bir baba nasip eder. İnşallah da Ali de onun gibi bir baba olmayı başarabilir. <laughs> Ki eminim olacağını.
Dar günümde dost düşmanım bel oldu. On derdim var ise şimdi el oldu. Ecel fermanı boynuma takıldı. Gerek asa gerek vuralar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Dost beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Gerek asa gerek vuralar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Dost beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni.
Şimdi gidiyorsun. Kararını vermişsin. Artık bu evdeki son saniyen, son saatin. Ama unutma kızım. Biz seni buradan gönderirken öyle bir gurur yaşıyoruz ki, öyle bir mutluluk taşıyoruz ki, bakma sen o sahte gözyaşlarımıza. Biz diliyle, duayla bu evden seni çıkardığımız için o kadar gururluyuz ki.
Git kızım, git kızım, git kızım, git kızım. Güle güle git. Yolun gülle dolsun. O güller her zaman senin yanı başında olsun. Gözlerinden mutluluk yaşı bile akmasın, akmasın, akmasın. Ama unutma, unutma güzel gözlüm. Hoş bakışlım, huzur verenim. Sakın ama sakın unutma. Baban her zaman yanı başında. Çünkü ne kadar büyürsen büyü, sen benim gözümde hiç büyümeyen bebeğimsin. Hakkım sana helal, helal canım kızım, gizemim, gizemim, gizemim.
Pir Sultan Abdalım can göğe ağmaz. Hak'tan emrolmazsa rahmet yağmaz. Şu ellerin taşı hiç bana değmez. İlla dostum bir tek gülü yaralar beni beni. Yar beni beni beni, dost beni beni beni, yar beni beni beni. İlla dostum bir tek gülü yaralar beni beni, yar beni beni beni, dost beni beni beni, yar beni beni beni.
Seni çok seviyorum babacığım.